Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de bildirim mesajları nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Artık paketlerinizin kullanım bilgileriyle ilgili gelen S M S'leri almak istemiyorsanız bu S M S'leri durdurabilirsiniz. Bu işlemi telefonunuzdan kapat bilgi yazıp yirmi iki çift sıfıra göndererek veya dijital operatör uygulaması içerisindeki hat ayarları bölümünden yapabilirsiniz. Daha sonra tekrar bilgilendirme S M S'leri almak isterseniz telefonunuzdan aç bilgi yazıp yirmi iki çift sıfıra gönderebilir veya dijital operatör uygulaması hat ayarları bölümünden açabilirsiniz. Bu şekilde açma kapama işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.